Merhaba. Didim Eşkıyası Sezon 2 Bölüm 5'e hoş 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 hoş. Videodaki bütün bunlar edilen yemekler hayvanlara veriliyordur. Büyük ihtimalle bugünkü yemeklerimizi merak ediyorsunuzdur. <laughs> Şimdi görmek üzeresiniz. Bugün özel olarak süt burgerimiz, tabii ki özel lezzete salamımız ve özel olarak bebenak var. Annemin sana verdiği gibi. Evet. Şimdi tabii ki olarak önceki bölümde okuduğumuz Nasrettin Hoca kitabı var. Dur. Şimdi evet. Hikayemize başlayalım. Şimdi bir şey unuttum. Hikayeye başlamadan önce yemeklerimizi yemeliyiz. Şimdi süt burgerimiz var. Biraz küçük. Ben küçük seviyorum. Şimdi açalım bunu. Senle göz temasını kesmiyorum. Bunu açtık. Ama size bugün özel bir tost hazırlayacağım. Şimdi bebek mamamızı açıyoruz. Oh. Büyük ihtimalle bebek mamamızı merak ediyorsunuzdur. O yüzden size daha yakından göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ah. Evet, döküldü biraz arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Şimdi salamımızı açma vakti geldi. Şimdi şöyle. Evet, açıyoruz. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salamımız da burada. Ama bugün size özel bir tost yaparken şundan bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi küçük süt burgerimizi açıyoruz. Tostumuzun ilk önce üst katmanını çıkaracağız. Evet, biraz zormuş. Olsun. Biraz kötü oldu arkadaşlar. Şimdi salamımızdan alıyoruz. Şu güzel tostumuzun üstüne atıyoruz şöyle. Sonra tam uyuması için ve güzel gözükmesi için böyle yapıyorlar.
Evet. Biraz da bebe mamamızdan döküyoruz. Güzel bir elmamsı. Allah. Biraz. Sizce de bebek maması biraz az olmadı mı? Şimdi bence biraz daha lazım. Alıyoruz böyle. Allah. Buraya damladı. Olsun olsun. Şimdi tostumuzun üstünü kapatıyoruz. Parça parça. Evet. Tostumuzun üstünü kapattık. Gördüğünüz gibi. Şimdi ama yemeğe başlamadan önce okumamız gereken bir şey var. Nasrettin Hoca kitabımız var. Önceki bölüm... Evet. Artık kitabımıza başlama vakti geldi. İşte bu benim yeni ailem. Sonraki cümle için hazır mısın? Göz temasını benden kesme. Okuyorum. Ata ve Efe kızlarım, Aydın ve Oğuz Bey oğullarımla tecavüzden tecavüze koşuyoruz. Yaşadığım zamanda olmayan tecavüzcülük, ellemecilik ve sağ grape'lik gibi yeni icatlarla tanışıyorum. Şimdilik bu kadar yeter. Artık yemeğimize geçebiliriz. Şimdi bu güzel yemeğimizden çok güzelmiş. Bir şey hatırlattı. Sen de eve gidince deneyecek misin? Yemeğimize devam edelim. Göz temasını senden kırpmıyorum. Kısmıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi güzel tostumuzu aldık. Bir tat testi. Güzel olduğuna eminim.
Evet, devam ediyoruz yemeğimize. Evet, devam edelim. Bu sefer farklı bir şekilde. Evet. Şimdi güzel bir yemek tarifi biliyorum. Bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Evet. <laughs> Evet. Ya size bir şey bunu yer miydiniz? <laughs> Ama şu an size bir şey göstermekle meşgulüm. Bu işlemi yaptıktan sonra gene biraz daha parmaklıyoruz. Böyle biraz karıştırıyoruz. Allah. Oldu. Şimdi çoğu kişi söylesem benim bir büyücü olduğuma inanmaz. Şimdi size bir büyü göstereceğim. Biraz bekletiyoruz. Sonra vuruyoruz. Evet. Bu beklerken biz de hikayemize devam edelim. En çok da tecavüz merkezi gezmeye bayılıyorum doğrusu. <laughs> Sen de sever miydin? Tehlikeli sikişler yapmaya kalkışıyor. Bu zamanı her yönüyle deneyimlemek istiyorum. Allah. Büyümüz olmuş gibi gözüküyor. Hikayemize sonra devam ederiz. Evet, şimdi açalım. Kaka bak, o kadın geldi, o kadın. Evet. Soğanı soyuyoruz. Evet. Şöyle bir koklamak isterim ya. Büyümüz hazır. Şimdi birazdan açacağız. Biri geçiyor da. Açıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, açıyorum. 3, 2, 1, açtım. Açıyorum. Açtım. Ananı sikeyim. Evet. Büyü işe yaramadı. O yüzden biraz kara büyü deneyeceğiz.
Çıkıyor. Oh. Bana bir şey hatırlattı. <laughs> Annen de sana veriyor muydu böyle bunu? Neyse. Bunu yememi istiyorsanız yorumlara yazın. Diğer bölüme saklarız. Size bir şovum var. Böyle alıyoruz. Böyle hop. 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 <laughs> Bye.